Değerli milletvekilleri, Konya'mız maalesef ihmal bir şehir. Geçenlerde Çevre Bakanımız 19 Haziran'da Konya'ya geliyor. Müjdelerle geliyor. Getirdiği müjdelere bakıyoruz. Yıkılmış olan eski stadyum millet bahçesi olacak. Amenna. Efendim bisiklet yolu Konya'nın şehir merkezi uzatılacak. Ne güzel. Efendim 7 projede 2000 küsür konut yapılacak. O da çok güzel. Yahu kardeşim, Konya Belediye Başkanı bunları yapar. Konya Belediyesi bunları yapar. Sen Çevre Bakanlığı'nı yap. Bırak bunları Konya Belediyesi yapsın. Hayır. Çevre Bakanlığı'nın bütün imkanları Konya Belediyesi'nin. O zaman bu belediye başkanı ne işe yarar? Ha, borç batağında adam. Herhalde ondan. Borç batağında olduğu için Beyşehir'deki maalesef Koski'nin arıtma tesisi çalışmıyor. Efendim 150 bin lira elektrik masrafı oluyormuş. Kirli sular benim köylerimi zehirliyor. Kimin umurunda? Çevre Bakanı, Sayın Bakan, Allah aşkına senin görevin bisiklet yolu yaptırmak mı ya? Konyalı zehirleniyor. Çarşamba suyundan giden su Çumra'yı zehirliyor. Beyşehir'in gölleri zehirleniyor, köyleri zehirleniyor. Dere bucağın kirli suları, kanalizasyonları akıyor. Çumra'nın akıyor meydanlara. Köylerimin büyük bölümü asbestli sularla su içiyor. Köylerimiz perişan. Sen ne yapıyorsun? Bisiklet yolu, efendim millet bahçesi. Ya kardeşim, Konya yeşil Konya'ydı. Yeşil Meram'dı. 30 sene önce Konya'ya baktığınız zaman 20 sene önce yemyeşil bir Konya'ydı. Şimdi gidin bakalım Meram ne olmuş? Yeşil Meram beton Meram'a dönmüş. Mahvetmişler şehri. Hala da mahvetmeye devam ediyorlar. Vatandaşımız sahipsiz. Köylerimizin ürettiği ürünleri Beyşehir pazarında almıyor vatandaş. Diyorlar ki Avdancık, Bekdemir, Bayat, Çivril, Çiçekler, Aşağı Esence, Yukarı Esence, hatta Seydişehir'in Irmaklı köylerinin ürünlerini Beyşehir pazarında yemiyorlar, almıyorlar. Neden? Kanalizasyon sularıyla sulandığı için. Ve o köylere gittim söyledim. Dedim ki 15 tane paket yapın. O köy Beyşehir'deki vatandaşın yemediği o ürettiğiniz sebzelerden 15 tane Konya milletvekili de gönderin bakalım yesinler dedim. Ben de dahil. Allah aşkına ya. Allah aşkına diyorum ya. Zehirleniyoruz. Zehirleniyoruz beyler. Çumra Ovası'na sulayan Beyşehir Gölü'nden giden su zehirliyor. Zehirli artıklarla, kimyasallarla vatandaşımız zehirleniyor. Allah aşkına bunlara bir bakın. Bırakın şu bisiklet yolunu. Bırakın. Gelin, gelin aciliyetimize bakalım. İnsan sağlığına bakalım. Azıcık insan deyin ya. Azıcık insan, insan, insan.